Hobilerin nelerdir, nelerden hoşlanırsın, neler yaparsın?
Vallahi hani birkaç ay dizi oyunculuğu yaptım hani figüranlık. Şimdi çekiyorum.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Tipin ona çok uygun yani.
Hı?
Tipin çok uygun.
Ya şimdi ben de zaten böyle hani programla eğlence programları falan oluyor ya.
Evet.
Heh, onlara seyirci olarak gidiyordum. Bir ara bir tane bir abi vardı ajansta çalışıyor. E dersen hani dizi setlerine gelir misin? Tamam abi dedim gelirim sıkıntı yok. Ondan sonra arka sokaklarda oynadım. Ondan sonra hı hı, arka sokaklarda oynadım işte.
Aa!
Ondan sonra Kurtlar Vadisi'nde oynadım.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi? Ses tonun da uygun. Seni o zaman şöyle bak, sevdiğim için.
Ben
Kaç yaşındaydın sen?
hı hı, 32.
Seni sevdiğim için ama yüzümü kara çıkarmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Benim bir tane yapımcı arkadaşım var. Belki duymuşsundur, Ergün Karalar diye.
Ergün Karalar. İsmi yabancı gelmiyor.
Ben onu arayacağım şimdi. Seni tanıştıracağım, tamam mı? En azından yani bir figürandan biraz daha üst rol olursa bir denesin. Ajans falan var zaten, gidersin bir. Ben sana hem böyle biraz dostun hem bir ablan olarak yaklaşıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Ablam sen bekle. Ben Ergün Bey'i hemen arayacağım. Bir dakika sonra seni arayacağım, tamam mı?
Tamam.
Konferans yapalım, bekle. Kapat, arayacağım.
Tamam.
Alo. Açtı Ergün Bey, açtı açtı.
Ha, geliyor şu anda, merhabalar.
Şey, hatta benim kardeşim sayılır.
Merhaba.
Çok güvendiğim bir insan Ersin. Daha önceden tecrübesi olmuş dediğim gibi.
Ersin Bey merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim Allah'a şükür sizi sormalı.
Teşekkür ediyorum, sağ olasınız. Valla bizde bir dizi çekimi vardı. Onun şu anda editiyle, mix masteringiyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Kaç yaşındaydınız acaba?
32 yaşında.
32.
Daha önceden oyunculuk tecrübeniz varmış. Güzel. Figüran oynatmışlar herhalde.
Aynen.
Ne kadar maaş verdiler? Böyle 500 bin lira civarı mı?
Yok ya hani ne diyeyim sana sabah 7'de alıyorlardı. Gece saat 3'te falan bırakıyorlardı. 100-150 lira falan veriyorlardı.
Gerçekten mi?
Evet.
Sizi kullanıyorlarmış İstanbul'da, nasıl böyle bir şey olabilir ya?
Ay, benim
Ya biraz işte bu, ben güvendim buna. Bu çocuğa yardımcı ol yani.
O zaman şöyle yapalım. Ben yeni bir dizi çekeceğim. Ersin Bey, İsmet Bey de yanımda.
efendim.
O da benim bir nevi prodüktörüm sayılır. Şimdi sizi bir ön elemeye alacağız. Size bir rol vereceğim. Hazır mısınız? O rolü bir 5 saniye gerçekleştireceksiniz. Ses tonunuz yeterli.
Tamam.
Ersin Bey, siz böyle nasıl diyeyim sizlere, büyük bir aşiret liderisiniz.
Efendim.
Tamam mı?
Evet.
Gençler geliyor yanınıza, sizin gençlerinizden bir tanesine silah sıkmışlar. Sen de ona tepki veriyorsun. Hazır mısın Ersin?
Hazırım.
İsmet abi dinliyor musun? Ha, dinliyorum. <clears throat> İsminiz şey olsun. Cevat. Cevat isminiz, tamam mı?
Tamam.
Cevat abi. Cevat abi. Serkan'a sıkmışlar abi.
Efendim?
Serkan'ı öldürmüşler abi.
Nasıl oldu anlat bana bir, hemen halledebilirsek halledelim.
Ya abi biz gidiyorduk arabayla, orospu çocukları AK-47 ile taradılar. Serhat'ın başına geldi abi. Serhat öldü önümde. Bir şey yapamadım abi, cenazesi de orada kaldı.
Olay yeri neresiyse hemen götür halledelim.
Anasını sikerim abi. Çok güzel. Ses tonu ben çok beğendim Ersin kardeşim. Sadece biraz daha açıl, biraz daha erkeksi, biraz daha hükmeder tonda. Sonuçta senin öz yeğenini vurmuşlar. Çıldırman lazım. Cevat abi, Serkan'ı öldürdüler abi. Arabada AK-47 ile taradılar abi, Serkan öldü.
Serkan hemen söyle bana, olay yeri neresiyse hemen gidelim, halledebilirsek halledelim.
Abi
Onların anasını sikelim.
ay, Karanfil sokakta abi, cenazesi orada kaldı. 10 kişilerdi, 2 kişiydik. Yanımızda manitalar vardı. Manitamın amcığına bile kurşun geldi abi. Anasını sikeceğim onların.
Tamam Serkan, hemen ikimiz arabaya binip gidelim, halledelim onları.
Abi çok kalabalıklar. Şeyi de alalım. Erkangil'i de alalım.
Alalım, sıkıntı yok.
Tamam abi. Binelim arabaya. Bir ufak bir araba taklidi yapıyorum hızlı bir şekilde. Şu an arabadasınız.
Tamam. Serkan çok mu kalabalıklar? Yoksa hani ikimiz halledebilir miyiz?
Çok. Abi 10 kişiler abi. Erkangil'i aramazsak anamızı sikerler.
Tamam, oraya gelmeden hani gelmeye yakın ararız Erkan'ı da, gideriz oraya, halledelim hepsini.
Bize abi şey lazım. Emanet lazım abi. Böyle olmaz yani, yolda kalabiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Kahpeler 10 kişiler, çakallar 10 kişiler abi.
Oraya gelmeden hemen yol üzerinden bir yerden buluruz. Yok. Geldik mi?
Geldik abi, buradalar. Sik anasını sik. Taramalı tüfekle.
Tamam. Tak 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 tak.
Tut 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 tut. Ananızı sikeceğim lan sizin. Tut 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 tut. Sık Serkan abi, sık sık. Cevat abi sık, anasını sik. Tut tut tut.
Sıktım sıktım sıktım. İki tanesini indirdim ben. Tak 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 tak.
Kanımız yerde kalmadı abi. Anasını siktik.
Aynen. Aynen.
Aa, nasıldı İsmet abi, beğendin mi? Oo, muazzam bir performanstı. İlkinde biraz özgüvensizlik, alışkın olmama durumu, heyecandan çok kötü performanslar çıkar. Ama ben Ersin kardeşimi bu durumlara rağmen gösterdiği performanstan ötürü tebrik ediyorum. Ben yarın özellikle kendisini de arayacağım. Tamamdır bu iş o zaman. Yarın seni 11 ve 1 arasında arayacağız.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sude Hanım, bizden var mı bir isteğiniz? Ay Allah razı olsun, iyi ki varsınız. Sizin bir isteğiniz var mı? Yok ya, canınızın sağlığı. Şey diyeceğim, bizim dükkandan size şey gönderelim. Taziye edilen kuru yemiş gönderelim biraz. Yok yok, Allah razı olsun. Ya ben çocuklara koli yaptırayım bir tane. Ya al, siz bilirsiniz, sizi de kırmak istemem.